O zamanlarda 1974 yılı Kıbrıs Savaşı olmuştu. Yakamoz Aile Pansiyonu diye bir pansiyon kurduk. Otelin ismi Adin, Adın cennetinden gelen bir isim. Benim babam Alanya 5 kilometre olan bir köyden gelme. Annem de Adin'in olduğu köyden gelme. Biz Alanya'daki pansiyonculuk yaptığımız yerde evimiz var. O zamanlar köyden kişiler odun yükleyip geliyorlar, affedersiniz, eşeğe, katıra. Onu satıyorlar. Akşamüstü dönerken babam evdeyse o kişileri kesinlikle salmaz. Bağla affedersin eşeğini, katırını şuraya. Önce karnını doyur burada. Gece ya yolda in olur, cin olur. Karnını doyur öyle git derdi. Salmazlardı yani, öyle misafirperverliği vardı babamın. Şimdi biz de elimizden geldiği kadar Adin'de hem misafirlerimize hem dostlarımıza bunu sergilemeye çalışıyoruz. Aile olarak böyle bir şeyi baştan hiç düşünülmemiş bir proje bu. Yani biz aslında tarımla uğraşan bir aile iken ihtiyaçtan dolayı ev pansiyonculuğu işine girdik. Bunu da tabii ki ailemizle beraber yaptık. Yakamoz Aile Pansiyonu diye bir isim altında bir pansiyon kurduk.
Bu pansiyonu yaptığımız zaman şimdiki modern yataklar, buzdolapları, ne bileyim temizlik araçları hiçbir şey yoktu. Tamamen Anadolu usulü pazarlanması, temizliği, muhasebesi, müşteri ilişkileri, yani şu anda Adin'de bulunan 18 tane birim müdürlerimizin yaptığı işlerin kümülatifini hepsini annem ve ben birlikte yapıyorduk. O zamanlarda 20 litrelik yağ tenekelerini, tabii yağ kullandım bittim, tenekeye atmayız. Ağzını açarız. Bir tane ocağın üzerine koyar. Odunu altında. İçerisine çarşafları, havluları vesaire yatar. Sabunu rendeleyerek onunla çamaşırlarını yıkarız. Sonra annemle sıkarız. Evimizin en üst katına çıkartır, kurutmaya bırakırız.
Pansiyon var, pansiyon var, boş odamız var. Abi gel, pansiyona gel.
Müşteriyi çağırırken yol tek iki şerit ama tek yol. Karşıdan gelen 06 plakalı, 26 plakalı, 16 plakalı, yani Ankara, İstanbul, Eskişehir, Bursa gibi araçları gördüğümüz zaman yola el sallayarak pansiyon var, pansiyon var diye sloganla onları çağırıyorduk.
Abi gel, pansiyona gel. Pansiyon var.
Annem gerçekten çok güzel yemekler yapardı. Teyzemin çocukları vardı mesela, fasulyesini, bamyasını inanılmaz beğenirlerdi. Yani çok farklı bir tadı olurdu. Ayrıca salamura zeytin yapardık. Bidonlarla böyle. Hem kendimiz yerdik hem de başkalarına verirdi annem. Hediye olarak verirdi. Şimdi bunu geliştirdiğimiz zaman karşımıza şu çıktı. Yani biz bunu yemeği satmak için yapmazdı annem. Kendi ihtiyacımızdan biraz fazla yapar. O fazla yaptığını müşterilere ikram olsun diye verirdik. Onlar da çok gıpta ederlerdi. Bunu burada da tabii şu anda profesyonel aşçılarla yaşatıyoruz. Yaşatmaya çalışıyoruz. Bir Çekoslovak malı Jawa motosiklet markası. Bu öyle meşhur oldu ki siyasetçiler falan mitinglerinde bunları hep kullanmaya başladılar. Kırmızı zaten çoğu bunların. Önlerinde işte o partinin amblemi falan meşhur oldu. Ve bunun ismi de Garacava koydular. Bizim de böyle bir motosikletimiz vardı. Abim bu motosikletle benden büyük olduğu için o kullanırdı. Ben de motosiklet öğrenmek için orta 2'de, orta 3'te falan ısrarla abimin yanına gelmek için uğraşırdım. Böyle ayağımın birisini motorun oturağına koyuyorum. Diğerini böyle bir taş gibi bir yer bulursam duracak ayağım yetmiyor. Oraya gider, böyle böyle başladık. Ama biz Garacava bize çok hizmet etti. Mesela yine lise son sınıftayken falan üniversiteye gittiğimde burada zeytin toplarız annemle beraber. Zeytin çuvallarını önce heybelere olur onun. Heybelere doldururuz. Üstüne iki tane çuval atarız. Çuvalın üstüne de annem biner. Önde ben varım. Hele bir gün bir yağmur, böyle sırılsıklam olduk. O zeytinleri de götürür satarız yani beşer kilo beşer kilo sepetlerde satarız işte ekonomiyi orada geçim kaynağı sağlamak için. Bak seninle başladık bu hayata. <laughs> Seni de şimdi getirdik. Senin hakkında veriyoruz diyoruz. Herkes fotoğraf çektiriyor.
Pansiyonculuktan sonra mühendis oldum. Mühendis olduktan sonra artık pansiyonculuk biraz daha geliştirilmesi gerekiyor. Yani artık her katta bir banyo değil de her odasında banyosu olan, balkonu olan bir pansiyon yapmak istedim. İlk kurar iken aile ve çocuklar üzerine inşa etmeyi planladık. Bunu da diğer otellerimizde de aile çocuklar var ama burada özellikle inanan insanların ve gerçekten özleyen, bu tür bir tesisi özleyen ailelerin beklentilerini gidermek üzerine böyle bir tesis kurmaya karar verdik. Karar verdiğimizde bunu kendi ailemize de yansıtmayı ve aile olarak bunu işletmeyi hedefledik. Ben 2005 yılında Ocak ayında Allah nasip ederse hacca gittim. Hac'ta Arife günü Arafat'ta hoca vakfeyi okurken hayatı anlatmaya başladı. Onu anlatmaya başladığı dönemde iki tane otelimiz elimizde vardı. Ancak oradaki vakfede alkol alan, satan, getiren, götüren, kullanan hepsi öbür tarafta bunun hesabını veremeyecek tarzda hesaba çekilecek. Bunlar haram deyince benim orada yanımda çok önemli bir çadırın altında Türkiye'de önemli noktalarda bulunan 3 tane büyük bürokrat, sendikacı ve iş adamı vardı. Baktığım zaman onun da ayağında bir terlik var, benim de ayağımda bir terlik var. Onun da üzerinde bir havlu var, benim de üzerinde bir havlu var. Belki onun terliği benimkinden 10 lira pahalı olabilir. Bana şunu işaret etti. Öbür tarafa herkes giderken öldükten sonra 3 metre kefenle gidiyor. Hiçbir şeyini götüremiyor. Otel de burada kalıyor. Mal da, para da, mülk de her şey burada kalıyor. O zaman dedim ki kendi kendime orada, sen yanlış bir otelcilik yapıyorsun.
İyi de para kazanıyoruz bu yaptığımız otelcilikte. Ama dedim ki sen iyi para kazanıyorsun ama yarın bunun hesabını veremeyeceksin. Bundan dolayı senin yapman gereken helal bir otelcilik yapman lazım. Hilal Hanım'ın başlattığı ve bizim de ana ilkemiz olan insanlar buraya halal turizm yapmak için geliyorlar. Onun için de en önemli şeylerden birisi yiyip ve içtikleri ürünlerin helal olması. Biz bu konuda elimizden geldiği kadar mevcut elimizdeki bahçelerimizden ürünlerimizi ilaçsız ve normal hayvani gübre dışında gübre kullanmadan bu tür ürünler yetiştirerek müşterilerimize sunmaya çalışıyoruz. Bunun içerisinde domates, salatalık, biber, patlıcan, muz, nar, mandalin, portakal, limon, yeni dünya, avokado, bu tür ürünler yetiştirmeye çalışıyoruz. Tabii ki bahçelerimizde olduğu süreler içerisinde bunları verebiliyoruz. Olmadığı zaman da yine böyle yetiştirenlerden almaya çalışıyoruz. Buradaki ana hedefimiz şu: gerçekten insanlar Adin'in güvenerek gelinen farklı bir otel olduğunu hissetmeleri ve gerçekten bu güveni görmeleri, almaları. Önce kalbiniz temiz olacak. İyi niyetli olacaksınız. Yapmak istediğiniz işte kimseyi kandırmak için, kimseyi yalan söylemek için o işi yapmayacaksınız. O işi yaparken mutlaka sözünüzün eri olacaksınız. Bu düşüncelerle yola çıktığımız için Cenab-ı Allah'ımız bize yardım etti. 2014'ün 4 Ocağı'nda oteli teslim aldık. 2015 yılında 6 ayda söylediğimiz işleri yaptık. Tesisi bu hale getirdik. Şimdi ticarette öncelikle dürüst olmanız gerekiyor. Samimi olmanız gerekiyor ve sözünüzün eri olmanız gerekiyor. Bizim bugünlere gelişimizde Verdiğimiz bir söz hiçbir zaman iki olmamıştır yani. Bu ödemelerimizle ilgili olabilir. Bu yapacağımız işlerin taahhüdüyle ilgili olabilir. Yani ticaretimiz bizim önce tarım, sonra bu pansiyonculuk, sonra çiçekçilik, sonra inşaat mühendisliği proje üretmek, daha sonra müteahhitlik yapmak ve değişik firmalara oteller veya binalar yapmak. Bunun hepsinde verdiğimiz söz neyse zamanında onu bitirmenin, onu gerçekleştirmenin şevkiyle, azmiyle çalışmışızdır. Mesela öyle olmuştur ki sabahleyin saat 7'de gidip gece saat 11'den önce dönmediğimiz çok zamanlar olmuştur. Yani ticaretimizi yaparken bu tür prensiplere, bu tür taahhütlere yer vererek bugünlere geldik. İşte bir gün annem bir sepet patlıcan topladı bana. Götürüp satacağım, getireceğim. Yani 8-9 yaşındayım. Patlıcan sepeti belki işte omzuma aldığım zaman yerden 5 santim yerden anca kesiliyor. Yani o kadar büyük. Eğile büküle götürdüm patlıcan sepetini. İşte 10 metre 20 metre gidiyorum, bir dinleniyorum. Evle satmak istediğim şehrin arası da 1,5 kilometre. Aşağı yukarı 1-1,5 saatte anca gittik. Gittiğim zaman bir tane ilk manava girdim. Patlıcan var alır mısın dediğimde alırım. Ben 10 kuruş istiyorum dedim. O dedi ki 8 kuruş veririm. Yok dedim, vermem. Yanındakine gittim. O 7 kuruş verdi. Ben yine onu istiyorum. Onun yanındakine gittim. 6 kuruş verdi. Onun yanındakine gittim, 5 kuruş verdi. Tekrar birinciye döndüm. Birinci dedi ki ben patlıcanımı aldım. Ve satamadım. Patlıcanı da oraya dökmedim. Annem ya turşu yapar ya bir yemek yapar falan diye. Aynı 1,5 kilometre yolu aynı şekilde geriye getirdim ama çok kızdım ve orada bir şey öğrendim. Demek ki ilk pazarlık ettiğin kişiyle bu işi bir yerlerde buluşup, ortada buluşup vermen lazımdı.
Pazarlık ederken herhangi bir şey satacağın zaman çok fazla söyleyip de çok aza inmeyeceksin der. Değerinin üstüne bir parça pazarlık payı koyacaksın, orada da kalacaksın der. Ya bunlar babamızdan öğrendiğimiz prensipler. Ama babamızdan öğrendiğimiz bir şey vardı. O da şuydu. Yaptığın işi en iyi şekilde yapacaksın. En güzelini yapacaksın. Hiçbir şekilde geçici yapmayacaksın.